Gerçi su şakırtısıdır, bir uzak şadırvandan gelir. Kahveler zindan gibi, simsiyah çaylar neredeyse kan gelir. Ufaldıkça ufalır aynalarda kötümser lambaların alevi. Duman duman ihtiyarlar çıkar yatsı namazından gelir. Korku o kaypak yılandır ki atlar insanın koynuna. Düşman fısıltıları en dost bildiğin ağızlardan gelir. Yanar harp divanlarında barut mavisi mimmimciler. Evcil yıldırımlar saklıdır ceplerinde, Dumlupınar'dan gelir. Öyle boşaltır, yanlış kılar ki İstanbul'u işgal karanlığı. Tek tük ayak sesleri sanki başka bir dünyadan gelir. Ocak sönmüş, semaver paslı, dağılmış Hasköy Bahriye kahvesi. Ona can vermeye bir gün elbet Atilla İlhan gelir.